Hepinize Supperboard kanalından merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Perşembe günü yani yarın yepyeni bir sezonumuz başlıyor. Korku hikayeleri ya da Korkunç Hikaye isimli Türkçe'ye çevrilmesi bir sezonumuz başlıyor. Ayrıca Kenji de oyuna geliyor. Ve bunun haricinde oyuna şu anda eklenmiş olan 6 gün boyunca ücretsiz herkese sushi adı altında işte spreyler veriyor. Başka ne veriyor ona da bakalım. Burada yine sprey, sprey, güç puanı bakın 500 güç puanı, bu değerli. 500 altın veriyor ve yine spreyler mevcut. Ayrıca oyuna Ejderha Belle yani Dragon Belle skin'i gelmiş bulunuyor. Ben bir alt hesabıma aşamalı da bunu elde etmiştim ama ana hesabıma maalesef gelmemişti. Bir de yarın gelecek sezonla alakalı yeni Brawl Pass geliyor biliyorsunuz. Brawl Pass Plus'ta neler var? Videomuzun devamında onları da izleyeceksiniz. Bakalım neler var. Gelecek yeni kostümlere de bakalım. Devam ediyoruz. Unutmadan bir de şeyi açıkladılar. 11 Ekim'de SpongeBob kostümleri dükkana geliyor. SpongeBob'u biz mesela alamamıştık. Bunu Sünger Bob'u. Bundan dolayı dükkana gelmesi bence iyi oldu ama bu kadar çabuk da dükkana gelmesi bilmiyorum. Birazcık saçma olmuş. Yani sevenler için tabii ki iyi oldu ama neyse biz Brawl Pass Plus'ımıza bakalım neler geliyor. Evet, bakalım yeni Brawl Pass Plus'ımızda neler var. Gördüğünüz üzere yeni skinler.
Supperboard oyunlarım her an heyecan. Mobil oyunda rakiplerim hayal. Bir rüya sanki zaman.
Evet, Brawl Pass ödüllerimizde neler var?
Parmakları hızlı, stratejiyle dolu ekranda savaş dostum.
Onları görüyoruz şu anda.
Burası tam bir sulu.
Bunları bilmeyenler için toplamda ne alınıyor, ne veriliyor.
Her level yeni, her maç bir zafer. Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref. Yayın açtım, chatte herkes coşuyor. Eğlence dolu her dakika, büyülü bir oyun. Supperboard ile düşmanlar yok oluyor.
Bildiğiniz üzere Brawl Pass Plus 399 TL.
Zafer bizde, heyecan asla solmuyor. Supperboard, gel oyun başlasın.
Normal Brawl Pass'i de 279 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam.
Mobil dünya burası, eğlence hiç bitmesin.
Satın alabiliyorsunuz.
Her level yeni, her maç bir zafer. Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref.
Evet, skinlerimizin 3 çeşit rengi var her zamanki gibi.
Supperboard, gel oyun başlasın. Mobil dünya burası, eğlence hiç bitmesin. Her level yeni, her maç bir zafer.
Evet, Surge'un
Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref.
skinlerinden biri.
Yayın açtım, chatte herkes coşuyor. Eğlence dolu her dakika büyülü bir oyun. Supperboard ile düşmanlar yok oluyor. Zafer bizde, heyecan asla solmuyor.
Gördüğünüz üzere.
Supperboard, gel oyun başlasın.
Surge oynamayı sevenler için
Mobil dünya burası, eğlence hiç bitmesin. Her level yeni, her maç bir zafer.
güzel bir kostüm.
Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref.
İki ayrı rengi daha var bunun haricinde. Evet, Pearl'e güzel bir skin. Ben beğendim bu Pearl'ün skinini. Animasyonlarına da bir bakalım. İçinde Rico varmış gibi değil mi? Evet, pinleri. <coughs> Affedersiniz.
Supperboard, gel oyun başlasın. Mobil burası, eğlence hiç bitmesin.
<coughs>
Her level yeni, her maç bir zafer. Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref. Yayın açtım, chatte herkes coşuyor. Eğlence dolu her dakika büyülü bir oyun.
Kaybetme ve kazanma animasyonu. Evet, Nani'nin
Supperboard ile düşmanlar yok oluyor. Zafer bizde, heyecan asla solmuyor.
kostümü. Bu Nani'nin kostümü de çok güzel.
Supperboard, gel oyun başlasın. Mobil dünya burası, eğlence hiç bitmesin.
Bunlar aslında bir nebze Cadılar Bayramı kostümleri diyelim biz buna.
Her level yeni, her maç bir zafer.
Korku diye geçiyor ama Türkçe'ye çevirdiğin zaman.
Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref.
Bunu mutlaka alacağım. Kit kostümü. <coughs> Çok affedersiniz. Zaten oyundaki en büyük eksiklik şu anda Kit kostümü. <laughs> Devam ediyoruz. Men diye bir kostüm.
Ha. Ah, Supperboard'dayım her an heyecan. Mobil oyunda rakiplerim hayal bir rüya sanki zaman. Parmaklar hızlan, stratejiyle dolu.
Evet, ince detaylarla tasarlanmış
Ekranda savaş dostum, burası tam bir sulu.
güzel bir kostüm.
Supperboard, gel oyun başlasın. Mobil dünya burası, eğlence hiç bitmesin. Ha, her level yeni, her maç bir zafer.
Asasındaki detaylar da güzel olmuş.
Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref. Yayın açtım, chatte herkes coşuyor. Eğlence dolu her dakika büyülü bir oyun. Supperboard ile düşmanlar yok oluyor.
Ve Poco'nun
Zafer bizde, heyecan asla solmuyor.
güzel bir kostümü daha.
Supperboard, gel oyun başlasın. Mobil dünya burası, eğlence hiç bitmesin. Her level yeni, her maç bir zafer.
Oyunda çok fazla Poco oynamayı sevmeyen insan var. Bunu görebiliyorum ama
Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref ya. Yayın açtım, chatte herkes coşuyor. Eğlence dolu her dakika büyülü bir oyun.
güzel olmuş.
Supperboard ile düşmanlar yok oluyor. Zafer bizde, heyecan asla solmuyor.
Bu arada kanalımızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi arkadaşlar unutmayın.
Supperboard, gel oyun başlasın.
Ve Draco'ya
Mobil dünya burası, eğlence hiç bitmesin.
Her level yeni, her maç bir zafer.
Bir kostüm.
Hadi katıl bize, bu yolculuk bir şeref.
Draco'nun kostümü de çok güzel olmuş. Cezbedici, özellikle Draco cezbedici bir kostüm olmuş arkadaşlar. Alınabilir kostümlerden bir tanesi.
Bu yolculuk bir şeref.
Evet, pinleri görelim. Ve yavaş yavaş bu videomuzun da sonuna gelmeden lütfen kanalımızı tekrar takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Bizim için çok önemli ve yorum mutlaka bırakın. Ufak da olsa kanalımızın önerilmesi açısından çok önemli. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.